Sinemada bir sahnenin ya da belki bir karakterin sende bıraktığı o hissi bir düşün. Bazen hani nedenini tam çözemediğin bir güçlülük hissi kaplar içini ya da tam tersi bir çaresizlik, bir küçülmüşlük hissi.
Hı hı.
İşte bugün bu hislerin arkasındaki e, gizli oyunculardan birine bakacağız aslında. Kameranın durduğu yere, yani açısına. Özellikle de üst açıya odaklanıyoruz.
Evet, üst açı sinemada çok sık karşılaştığımız ama belki üzerine çok da düşünmediğimiz bir teknik.
Kesinlikle. Yani bir karakter neden gözümüze bazen böyle küçük, yalnız veya sanki bir baskı altındaymış gibi görünüyor? İşte bu görsel tekniğin sinema dilindeki yerini ve bizde yani seyircide uyandırdığı duyguları birazcık anlamaya çalışalım diyorum. Ne dersin? Bu konuyu biraz daha yakından inceleyelim mi?
Olur, çok iyi olur. Üst açı dediğimiz şey aslında temel olarak çok basit bir prensibe dayanıyor. Kamera çektiği konunun, yani karakterin ya da nesnenin yukarısından aşağıya doğru bir bakış açısıyla bakar.
Yukarıdan aşağıya.
Evet, bu e, ilk bakışta basit gibi görünen konumlandırma aslında bizim o izlediğimiz dünyaya ve karakterlere yönelik algımızı şaşırtıcı derecede derinden şekillendirebiliyor.
Peki bu yukarıdan bakışın yarattığı o ilk etki ne olur genellikle? Hani içgüdüsel olarak ne hissediyoruz? Sanki karakteri biraz daha, nasıl desem, güçsüz gösteriyor gibi değil mi? Belki biraz savunmasız, hatta küçük.
Hı hı, evet.
İzleyici olarak biz de sanki olaya biraz daha dışarıdan, hatta belki biraz yargılayıcı bir şekilde yukarıdan bakıyormuşuz gibi bir his veriyor sanki.
Doğru, bu oldukça yaygın ve güçlü bir etki. Psikolojik olarak baktığımızda üst açıdan gösterilen karakter çevresine kıyasla daha önemsiz görünebiliyor ya da em, içinde bulunduğu durumun kontrolünü kaybetmiş gibi algılanabiliyor.
Kontrol kaybı, evet bu önemli.
Kesinlikle. Hatta bazen bir tehdit altında olma hissini ya da birileri tarafından sürekli gözetleniyormuş hissini bile tetikleyebilir. Böyle bir uhrevilik, bir dışarıdan bakış hissi katıyor.
Gözetlenme hissi, ilginçmiş bu.
Tabii. Ve bunun yanında karakterler arasındaki güç dengesizliğini görselleştirmek için de biçilmiş kaftan diyebiliriz. Çok etkili bir yöntem. Mesela aklıma hemen şey geliyor, Schindler'ın Listesi.
Evet, evet.
Oradan Nazi subaylarının e, toplama kampındaki esirlere yukarıdan baktığı sahneler vardır. O sahnelerdeki ezici güç farkı, o baskı hissi, üst açı bunu çok net bir şekilde veriyor. O hiyerarşiyi hemen kuruyor görsel olarak.
Doğru. O yukarıdan bakışla birlikte gelen bir küçümseme, bir hakimiyet hissi var sanki. Ya da mesela Kuzuların Sessizliği.
Hannibal Lecter'ın o meşhur hücresi.
Ha evet, tam o örnek.
Kamera sık sık hücrenin üstünden, demir parmaklıkların arasından bakıyor Lecter'a ve özellikle de Clarice onunla konuşmaya geldiğinde, o açı, Lecter'ın fiziksel olarak kapalı olmasına rağmen Clarice'e karşı kurduğu o psikolojik üstünlüğü nasıl da hissettiriyor bize. Sanki o yukarıdan bakan biz değiliz de Lecter'ın zihni her şeyin üstündeymiş gibi.
Çok doğru bir nokta. İşte bu işin gerçekten ilginçleştiği yer. Demek ki üst açı sadece karakteri fiziksel olarak küçük göstermekle kalmıyor. Bu bir boyut, evet. Ama aynı zamanda tüm sahnenin atmosferini, gerilimini, o anki duygu yoğunluğunu da bu açıyla kurabiliyor yönetmenler.
Kesinlikle. Aklıma şey geldi şimdi, Esaretin Bedeli'nde Andy Dufresne'nin hapishane avlusundaki hali. Özellikle ilk zamanları, o kalabalığın içinde yapayalnız duruşu, kamera genellikle biraz yukarıdan çeker o avluyu, değil mi? O geniş alan içinde Andy ne kadar küçük ve kaybolmuş duruyor. O izolasyon hissi.
Hı hı, evet, o yalnızlık, o çaresizlik hissi. Ya da Hitchcock'un Psycho'sundaki o meşhur, artık ikonikleşmiş duş sahnesi, Marianne Crane'in en savunmasız anı, saldırgan yaklaştığında kamera yukarıya çıkıyor ve biz kurbanın o mutlak çaresizliğine, o dehşete yukarıdan tanık oluyoruz. O açı sahnenin vahşetini ve kurbanın kaçışının imkansızlığını daha da vurucu hale getiriyor.
Evet, o sahne gerçekten unutulmaz. Yani bu örnekler gösteriyor ki üst açı, karakterin içinde bulunduğu psikolojik durumu seyirciye aktarmak için inanılmaz güçlü bir araç.
Kesinlikle öyle. Karakterin zayıflık anları, yaşadığı içsel çatışmalar, e, hatta bazen zihinsel çöküşleri, bütün bunlar bu açıyla adeta ete kemiğe bürünüyor. Bir Rüya İçin Ağıt, Requiem for a Dream filmini düşünelim. Sarah Goldfarb karakterinin o giderek artan umutsuzluğu, yalnızlığı ve sonunda yaşadığı o korkunç çöküş.
Evet, çok ağır bir filmdi o.
Çok ağır. Ve Aronofsky, Sarah'nın o çaresizliğini, o zihinsel parçalanmasını vurgulamak için sık sık üst açıyı kullanır. Özellikle sonlara doğru hastane sahnelerinde falan. Sanki karakterin ruhu bedeninden ayrılmış da yukarıdan kendi acınası haline bakıyormuş gibi bir his verir. Ya da yine Aronofsky'den Siyah Kuğu'da Natalie Portman'ın canlandırdığı Nina karakteri.
Hı hı, o da benzer bir durumdu.
Onun yaşadığı o zihinsel baskı, o mükemmeliyetçiliğin getirdiği parçalanma, o halüsinasyonlar, gerçeklikle bağının kopuşu, Üst açı, Nina'nın o kırılganlığını, o deliliğin sınırındaki gidiş gelişlerini görselleştirmede çok önemli bir rolü oynuyordu. Karakterin iç dünyasına adeta bir pencere açıyor bu tür kullanımlar.
Bu psikolojik derinliğin yanı sıra mekanla ilişki kurmada da kullanılıyor sanırım. Yani mekanın muazzamlığını, büyüklüğünü göstermek ve karakterin o mekan içindeki yalnızlığını, izole olmuşluğunu vurgulamak için.
Tam olarak öyle, bu da çok yaygın bir kullanım alanı. Mesela epik filmlerde, fantastik yapımlarda bunu çok görürüz. Yüzüklerin Efendisi'ndeki o devasa orta dünya manzaralarını düşün. O dağlar, o vadiler, o kaleler. Kamera sık sık genel planlarda ve üst açıyla gösterir bu mekanları.
Evet, karakterler o manzaraların içinde küçücük kalıyor.
Kadar küçük, ne kadar önemsiz göründüğünü fark ederiz. Bu hem dünyanın büyüklüğünü ve epikliğini vurgular, hem de karakterlerin üstlendiği görevin ne kadar zorlu olduğunu hissettirir. Ya da daha güncel bir örnek, Dune'daki o uçsuz bucaksız Arrakis çölleri, o sonsuz kum denizi.
Hı hı. Paul Atreides'in o çölde tek başına kaldığı anlar mesela.
Evet. Kamera yukarıdan çektiğinde o kum tepelerinin arasında bir insan figürünün ne kadar savunmasız ve yalnız olduğunu görürüz. Mekanın kendisi adeta bir karakter gibi baskın hale gelir ve bizim karakterimiz onun içinde kaybolur. Bu, karakterin mücadelesinin boyutunu anlamamızı sağlar.
Çok ilginç. Yani hem psikolojik durum, hem güç dengesi, hem de mekan algısı. Üst açının bayağı bir işlevi varmış.
Tabii tabii. Çok yönlü bir araç.
Bir etki yaratmak için, yani karakterin gücünü pekiştirmek için kullanıldığı olmuyor mu? Özellikle kötü karakterlerin, antagonistlerin gücünü vurgulamak için sanki. Aklıma şey geldi, Kara Şövalye'de Joker.
Ha evet. Joker'in şehre yukarıdan baktığı sahneler.
Mesela o gökdelenin tepesinden aşağıya bakışı. O sahnede Joker küçük veya zayıf görünmüyor. Tam tersine sanki bütün şehre, bütün o kaosa hakimmiş gibi bir his veriyor. O yukarıdan bakış onun kontrolünü, onun o anarşik gücünü simgeliyor gibi.
Bu da çok yerinde bir tespit ve aslında ilk başta konuştuğumuzda çelişmiyor. Çünkü orada üst açı Joker'i değil, Joker'in baktığı şeyi yani şehri küçültüyor. Şehri onun oyun alanı, onun kontrol edebileceği bir mekan olarak gösteriyor. Yani güç dengesi yine vurgulanıyor ama bu sefer açının öznesi olan karakter yani Joker güçlü konumda.
Anladım. Yani açı kime odaklanıyorsa veya kimin bakış açısını temsil ediyorsa etki ona göre değişiyor.
Kesinlikle. Antagonistin baskınlığını, olaylar üzerindeki kontrolünü, o yukarıdan her şeyi gören konumunu seyirciye hissettirmek için ideal bir yöntem bu.
Daha geniş bir çerçeveden bakarsak, üst açı sadece anlık psikolojik etkiler yaratmakla kalmıyor, bütün bir anlatının temelindeki dinamikleri, işte o güç, izolasyon, tehdit, çaresizlik gibi görsel olarak inşa etmemize yardımcı oluyor.
Peki bu teknik hep var mıydı sinemada? Yani eskiden de bu kadar bilinçli kullanılıyor muydu?
Elbette. Belki ilk zamanlardaki teknik imkanlar farklıydı ama üst açının bu temel etkileri sinemanın başlarından beri fark edilmiş ve kullanılmış. Klasik sinemadan örnekler verebiliriz. Mesela Orson Welles'in Yurttaş Kane filminde bazı sahnelerde Kane karakterinin giderek yalnızlaşmasını, gücünün getirdiği izolasyonu vurgulamak için üst açılar kullanılır. Ya da Hitchcock'un Vertigo'sunda yükseklik korkusunu ve karakterin psikolojik girdaplarını hissettirmek için.
Hı hı.
Günümüze geldiğimizde ise teknolojiyle birlikte kullanımı daha da çeşitlendi. Özellikle drone teknolojisi sayesinde artık çok daha dinamik, çok daha etkileyici üst açılar görmek mümkün. Mesela Game of Thrones gibi dizilerdeki o büyük savaş sahnelerini düşün.
Evet, o kuş bakışı savaş alanları.
Orduların hareketi, savaşın kaosu, bireyin o karmaşa içindeki küçüklüğü, drone ile çekilen o yüksek açılar savaşın dehşetini ve epikliğini aynı anda verebiliyor. Yani teknoloji değişse de, kullanım biçimleri evrilse de üst açının temel işlevi, yani konuya yukarıdan bakarak belirli bir psikolojik veya dramatik etki yaratma amacı büyük ölçüde aynı kalmış diyebiliriz.
Bunu bir de diğer açılarla kıyaslayınca anlamı daha da netleşiyor aslında. Hani genelde alt açının karakteri daha güçlü, daha heybetli gösterdiği söylenir.
Evet, tam tersi bir etki. Aşağıdan yukarı bakınca karakter büyür, yücelir, kahramanlık vurgusu yapılır genelde.
Göz hizası açıysa daha nötr, daha objektif bir bakış sunuyor sanki. İzleyiciyle karakteri eşitliyor.
Doğru. Daha gerçekçi, daha doğrudan bir ilişki kurar göz hizası.
İşte bu durumda üst açının o kendine özgü rolü, yani o zayıflık, baskı, gözlem altında olma hissi verme ya da bazen tam tersi bir hakimiyet kurma potansiyeli daha belirginleşiyor. Gerçekten de çok işlevsel bir araçmış yönetmenlerin elinde.
Kesinlikle görsel anlatımın temel taşlarından biri.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra şöyle bir toparlarsak, ne anlamalıyız? Anlaşılan o ki, bir yönetmenin kamerayı nereye yerleştirdiği hiç de tesadüfi bir seçim değil. Bizim o hikayeyi, o karakterleri nasıl algılayacağımızı, nasıl hissedeceğimizi derinden etkileyen bilinçli bir tercih.
Hı hı.
Ve üst açıda bu görsel anlatım dilinin en etkili, en sık kullanılan ve belki de en çok anlam katmanı taşıyan öğelerinden biri.
Şurası kesin, üst açı karakterlere dair algımızı yönlendirmede ve bir sahnenin, hatta bütün bir filmin atmosferini kurmada inanılmaz derecede işlevsel bir teknik. Kullanıldığı bağlama göre çok farklı anlamlar üretebiliyor.
Belki de bundan sonra bir film izlerken özellikle böyle karakterlerin zor durumda kaldığı, baskı altında hissettiği, çaresiz kaldığı anlarda ya da tam tersi devasa bir mekan içinde kaybolduğu veya birinin gücünü hissettiğimiz anlarda kameranın konumuna şöyle bir özellikle dikkat ederiz.
Evet, bu harika bir egzersiz olur. O sahneye kattığı anlam katmanını fark etmek, kullanılan açının neden özellikle o olduğunu düşünmek, izleme deneyimini bambaşka bir boyuta taşıyabilir gerçekten.
Düşünsene, o sahnenin sende bıraktığı o yoğun, o güçlü hissin kaynağının, yönetmenin yaptığı bu basit gibi görünen ama aslında çok bilinçli olan görsel tercih. Yani kamerayı biraz yukarıya koyması olabileceğini fark etmek.
İşte bu farkındalık, sinemanın büyüsünü biraz daha çözmek gibi, o görsel dilin nasıl işlediğini anlamak. Bu ihtimal üzerine düşünmek bile oldukça ilginç, değil mi? Bir sonraki seyirde belki de bu gözle bakarız sahnelere.